Kocaeli Üniversitesi Haber Merkezi'nden iyi günler. Ben Ayşegül. Bugün sizler için İstanbul'un sembol bölgelerinden biri olan İstanbul Taksim'deydik. Geçmişten günümüze İstiklal'i inceledik. İzliyoruz. Evet, bugün sizler için Taksim Meydanı'ndayız. Hem yerli hem yabancı turistlerin ilgi odağı olan Taksim, yıllar boyu kentin simge hallerinden birisi. Taksim Anıtı yıllar boyu şehrin simgelerinden birisi. Gerek bir Mayıs etkinlikleri olsun, gerek e, yılbaşı kutlamaları olsun, e, çeşitli etkinliklerin yapıldığı bir alan. İşte gördüğünüz gibi Taksim Meydanı her zaman olduğu gibi çok kalabalık, çok yoğun, çok tarihi bir yer. İnsanların gözdesi, turistler burayı çok merak etmekte. Ee, İstanbul denilince akla ilk gelen isimlerden birisi Taksim Meydanı. Ee, ileride kırmızı buraya ait bir tramvayımız da var. Taksim Caddesi'ni baştan sona doğru gezmekte.
Caddedeki nostaljik tren birçok dizi ve filme ev sahipliği yapmıştır. Aynı zamanda birçok müzik gösterisi de yapılmaktadır.
İşte seyyar satıcılar, bizim geleneksel yemeklerimiz közde mısır, kestane, bunları yemek için insanlar buraya akın etmekteler. Havayı güzel bulan İstanbullular yine sokağı başlı başına geziyorlar.
İstiklal Caddesi İstanbul'dakilerin mutlaka gezi rotasına eklemesi gereken bir adres. Hepinize iyi haftalar dileriz.